Ay. Mehmet Ali, geçen gün benim evime hırsız girdi.
Aa, geçmiş olsun. Ama bunun için doktora değil polise gitmen gerektiğini biliyorsun değil mi?
Espri anlayışın yıllar içinde hiç gelişmemiş Mehmet Ali'ciğim. Neyse asıl sorun şu. Hırsızın çaldığı kutuların içinde benim yıllığım da vardı.
Ee, ya ben hala konunun hangi kısmı benimle alakalı gerçekten çok merak ediyorum.
Şimdi şu kısmı seninle alakalı. Sen senin yıllığını bana vereceksin. Ben onun fotokopisini çektireceğim, sonra sana geri vereceğim.
Of Deniz ya. Gerçekten sen hiç üşenmedin. Yıllığın fotokopisini istemek için mi buralara kadar geldin ya?
O yıllık benim için çok önemliydi Mehmet Ali.
Neden ya? Neden? Niye önemli bunun?
Çünkü sen oraya benim ilk aşkımsın yazmıştın.
Sus, sus. Öyle bir şey yok, yok öyle bir şey.
Hayır Mehmet Ali, bunu kabul et. Sen oraya Deniz, sen benim ilk büyük aşkımsın yazdın. Hem de böyle koca koca harflerle.
Ne olur sus, koca koca harflerle sus Deniz, ne olur sus. Yok öyle bir şey, kullanma. Sakın kullanma o kelimeyi.
Hadi sizin eve gidip yıllığı alalım.
Ya senin ne işin var bizim evde?
Merak ediyorum sizin evi.
Saçmalama Deniz, saçmalama. Allah aşkına saçmalama ya.
Ay.
Yani Aslı'cığım çok şaşırdım. Gelinlik kariyerim boyunca evladım beni ilk kez evine davet ediyorsun.
E hiç bugüne kadar bana davet etme fırsatı vermediniz ki anneciğim. Hep ben davet etmeden geldiniz.
Oğlumun evine gelebilmek için evimde oturup senden davetiye mi bekleyecektim evladım? Ha? Demek ki isteyince benden önce davranabiliyormuşsun Aslı. Gerçi öğrenmen yirmi dört senene mal oldu ama olsun, şükür öğrendin çocuğum.
Ben bu yirmi dört yılda başka şeyler de öğrendim anneciğim. Bugün sizinle biraz bunlardan konuşmak istiyorum.
Ya ne öğrendin bakayım? Doğrusu çok merak ettim.
Ben bir kahve yapayım önce. Bir kahve içelim.
Sade.
Sade.
Bak Deniz, yıllık evde duruyor mu, durmuyor mu bunu bile bilmiyorum yani.
Durduğunu ikimiz de biliyoruz. Lütfen Mehmet Ali ya. O fotokopiyi bana vereceksin, ben de sana geri vereceğim. Bir daha seni rahatsız etmeyeceğim, karşına çıkmayacağım, söz veriyorum. Ama vermezsen her gün buraya geleceğim, ısrar edeceğim. Ah, seçim senin.
Söz mü?
Söz.
Bir daha karşıma çıkmayacak mısın?
Şu ilk aşkım muhabbetini de unutuyoruz. Bundan hiç kimseye hiçbir yerde bahsetmek yok.
Aman tamam, ne büyüttün ya, ne büyüttün üf, şu ilk aşkım muhabbetini. Tamam, ilk aşkım olman benim için önemli mi? Evet. Ama sen benim ilk aşkım değilsin ki. Yani ilk on olabilirsin ya da ilk yirmi falan.
Madem ben senin ilk aşkın değilim, bu yıllığı niye önemsiyorsun bu kadar o zaman?
Çünkü ben başka kimsenin ilk aşkı olamadım Mehmet Ali.
Sus, sus o kelimeyi kullanma.
Anne, ben lafı hiç uzatmadan hemen konuya girmek istiyorum. Bugün seni buraya davet etmemin sebebi seninle çok önemli bir konuda konuşmak istemem. Ya da daha doğrusu hani haber vermek, haberdar etmek için çağırdım diyelim. Çünkü siz de hani ne bileyim planınızı, programınızı ona göre yaparsınız. Anne biz bu evden taşınıyoruz. Yani altla üstle oturmayacağız artık. Hani bilmiyorum sizin tercihiniz. Siz artık burayı satar mısınız? Yok kiraya mı verirsiniz? Ya da ne bileyim Rıfkı abim mi geçer? Hah, yani onlar sizin bileceğiniz iş. Anne. Anne. Ah, anne.
Ne, ne oldu evladım?
Anne sen beni duymuyor musun?
Ay, ay bir daha söyle. Ne dedin çocuğum, duymadım.
Benim kulaklıklarım mı onlar?
Evet. Kablosu yoktu ya, dikkatimi çekti, merak ettim, aldım taktım kulağıma.
E sen şimdi benim ne anlattığımı hiç duymadın mı anne?
Yo, duymadım. Şş. Ama bana bak, öyle şeyler duydum ki. Aa, ağzım açık kaldı Aslı.
Ay! Aa, anne Allah aşkına sen niye bana gelen özel ses kayıtlarını dinliyorsun?
Ne bileyim kızım, ben bilerek mi açtım? Şurada duruyordu. Aldım kulağıma taktım. Baktım sesler geliyor. Pek de heyecanlı. Kesemedim, bölemedim, dinledim. Ayol kocası kızı aldatıyormuş. Sen bu havadisi niye söylemedin bana hiç?
Anne bak duyduklarını unut. Kız bana özelini açtı. Vallahi çok ayıp olur bak bildiğini çaktırırsan.
Beni kızdırmazsan olur. Yoksa kıza giderim. Bir bir derim ki Aslı yemedi içmedi geldi bana senin kocan sana ihanet etmiş bunu anlattı derim.
Ay anne sakın. Üf, sen gelmeden şurada dinliyordum. Büyük ihtimalle sen kulağına takınca devam etti.
Git o kıza söyle hemen o kocayı boşasın. Hemen, yoksa ben gidip söylerim.
Anne bak duyduklarını acilen unutuyorsun. Bırak insanların özel hayatı bizi hiç ilgilendirmez. Ayrıca bizim konuşacak çok daha önemli bir konumuz var.
Nedir çocuğum? Hı.
Hayır hayır, kullanma o kelimeyi.
İlk aşkım kelimesini Mehmet Ali.
Kullanma dedim sana.
Anne, biz bu evden...
Dur, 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 dur. Ev demişken evladım unutmadan söyleyeyim. Evle ilgili çok mühim bir şey görüşmem lazım seninle.
Ha, nedir anne?
Evladım artık çok yoruldum. İn çık, in çık şu merdivenleri. Dizlerim kaldırmıyor artık.
Anneciğim, <laughs> madem bu kadar zorlanıyorsunuz in çık in çık, bu eve gelmekteki bu ısrarınız nedir? Yani şey anlamında söyledim, hani sağlığınızı düşündüğüm için.
Yok sen merak etme benim sağlığımı. Ben onu da düşündüm kızım.
Ne düşündün anneciğim?
Asansör taktıracağım. Böylelikle bir tuşla hop buradayım.
Hmm.
Hatta diyorum asansörü acaba şuraya evin içine mi soktursam? Dubleks asansörlü ev olur, fena mı? Arada pişi yaparım, koyarım asansöre. Bir tuş, hop yukarıda, fena mı?
Harika.
Ay güzel kızım benim, geldin mi?
Babaanne, dedem nerede?
Aşağıda kızım.
Yalnız mı?
Yok, Hulusi var.
Anne, ben dedemin yanına iniyorum.
Ama ne yapacaksın dedenin yanında, otur bizimle.
Ödevim var da dedemden yardım almam lazım.
Tamam bir tane.
Bak, asansör olaydı şimdi. Çocuk binerdi, bir tuş hop aşağı.
Mehmet Ali, karına benden bahsettin mi?
Nasıl ya? Saçmalama.
Yani karına ilk aşkından hiç bahsetmedin mi?
Kullanma o kelimeyi, kullanma.
Ya karın hiç merak edip sormadı mı ilk aşkın kim diye?
Ya kullanma o kelimeyi, ne olur kullanma.
Ne olmuş?